Cuma namazını eda edeceğiz değil mi? on altı rekat, ben gerçi zuhru ayrı evde kılıyorum ama on altı rekat kılacağız. Her rekatında Fatiha okuyoruz değil mi? Ya mesela şeyde e, farz namazda farzı imamla birlikte eda ediyoruz ama orada bile imama uyduğumuz için imamın okuduğunda ne yapıyoruz? Biz okumuyoruz. Ama orada imam okuyor, bize de okumuş sayılır. Onun sevabı aynı şekilde bize de veriliyor. Ve on altı rekatta on altı Fatiha. Peki Rabbimiz neden bu Fatiha suresini bu kadar önemsemiş? Fatiha suresini e, alimler Besmele ile birlikte ittifak ediyorlar. Besmele'yi dahi içine koyarak Fatiha suresini ekliyorlar. Fatiha suresi efendim bütün olarak inen ilk suredir. Fatiha suresi bütün olarak inmiş Fatiha suresi. Fatiha suresini Rabbimiz Teala Hazretleri Fatiha suresini yani Kur'an'ın anası olarak niteliyor. Kur'an'ın anası olarak niteliyor. Yedi ayet malumunuz Mekki bir sure, yani Mekke'de inen bir sure. E malumunuz belli başlı ayetler, sureler Medine'de inmiş. Belli başlı ayetler, sureler Mekke'de inmiş. Fatiha suresi de Mekke'de inen bir sure. Bunun üzerinde ittifak yapılıyor. Evet, şöyle bir kısa olarak aktarmak istiyorum inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Bu kimdir Rahman ve Rahim olan? Allah biliyoruz, ibadet ettiğimiz Allah ama niye Rahman ve Rahim'i ayrı ayrı koymuş? Buna bakalım. Rahman ne demek? Rahman ismi tecellisi dünyada mümine, kafire, efendim herkese. Elhamdülillah bakınız Rabbimiz bizlere neyi ikram etti? Müslümanlığı. Ya hepimiz Müslümanız ya. Tamam. Mesela buradan bazen diyoruz cemaatle namaz, cemaatle namaz ama bu cemaatle namaz bizim devamlı olması gereken, yani bu e, küffara karşı galip olmamız için bunu burada oluşturmamız gerektiği için söylüyorum. Yoksa elhamdülillah hepimiz namaz kılıyoruz. Yani e, hepimiz ibadetimizi, ibadetimizi ediyoruz. Hepimiz Allah'tan korkuyoruz. Haramlardan sakınmaya gayret ediyoruz. Bu sebepten ötürü Rabbimiz burada iki ayrım yapıyor. Rahman ve Rahim. Rahman nedir? Dünyada mümine de mümine de elhamdülillah bizler Müslümanız, müminiz. Mümine de kafire de. Kafir kimdir abilerim? Kafir Allahu Teala'ya ne diliyle ne efendim kalbiyle inanmayan. Bunun bir orta seviyesi vardır. Münafık dil ile inanıyor ama e, efendim söyleyeyim kalbiyle inanmıyor. Amelle inanmıyor. Yani yapmıyor o işleri. Ama Müslüman efendim diliyle inanıyor. Belki biraz zayıflık gösteriyor. Buna nifak hali derler. Belki biraz zayıflık gösterir. İbadetlerinde zayıf. Bu kişiye münafık diyemeyiz. Bu kişi ibadetlerini yapıyordur. Haramdan kaçmaya dikkat ediyordur. Bu kişi biraz e, günahkardır Allah katında. Ama bu Müslümandır elhamdülillah. Rabbimiz diyor ki bu Rahman kişi, Rahman ismim bu dünyada hem kafire hem mümine merhamet eder. Allahu Teala neden kafire merhamet eder? Çünkü onu da Allah yarattı ya.
Onu da Allah yarattı. Evet, kafirler azgın ama Rabbimiz ihmal etmez, mühlet verir. Öyle bir zamandayız. Hani biz deriz ya bu kafirler niye lüks içinde yaşıyor? Allah ayetinde buyuruyor, diyor ki sen onları dünyada, yarattığımız dünyada lüks içerisinde, ferah içerisinde yarattığımızı görüyorsun. Belki bu sebepten ötürü kendi kendini yiyorsun ama yemene gerek yok. Çünkü onların ebedi olan azabı var, cehennem. E dünya sicnul mümin ve cennetul kafir. Hadisi şeriftir rivayetlerde. Dünya mümine zindan, kafir. Dünya mümine zindan, kafire cennettir. İfadeyi yanlış kullanmayalım. Evet. Dünya mümine neden zindan? Bu dünya abim cennete nazaran bu dünya zindan değil mi? Eyvallah, zindan. İşte bak, cennete nazaran bu dünyada zindandayız. Cennete nazaran. Belki efendim e, yiyoruz, içiyoruz, geziyoruz, tozuyoruz ama kafir bizden belki daha rahat, daha lüks içerisinde, e, bu hayatı daha da takmıyor. Bu, bu dünyada hiç ölmeyecekmiş gibi yaşar. Kafirlerin amacı o. Ama Müslüman ne yapar? Bu dünyada yaşar, bu dünyada hiç ölmeyecekmiş gibi, yarın da ahirete kavuşacakmış gibi yaşar. Müslümanın farkı o. Ama kafir ahirete inanmaz. Zaten imanın şartlarından birini inkar eden kafir olur. İslam'ın şartından birini inkar eden kafir olur. E bunlar ne yapıyor? Bunlar birini, ikisini, üçünü inkar ediyor. Bakınız, kafirler, ehli kitap dediğimiz insanlar Allah'a inanıyor sözde ama kimileri İsa Aleyhisselam'ı Allah'ın oğlu nispet ediyor. Kimileri Allah'a inanıyor ama onlar ne yapıyor? Bizim Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a inanmıyor. Bu yüzden ne oluyorlar? Kafir oluyorlar. Ama biz Müslümanların özelliği ne? Bütün peygamberlere inanıyoruz. Biz Müslümanların özelliği o işte. Ama Allahu Teala ne buyuruyor? Ya Amener Resulü de geçenlerde ikrar ettik. Amentu billahi ve melaiketi ve kütübi ve rasulihi. Senin yarattığın bütün resullere iman ederim. Sadece Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a değil, bütün resullere. Evet, Rahman budur. Dünyada mümine de kafire de mühlet veren, onlara acıyan. Allahu Teala o kadar merhamet sahibi ya. Rahim ismi nedir? Rahim ismi Er-Rahmanir-Rahim. Rahim ismi nedir? Mahşer gününde hani gideceğiz ya, hepimiz öleceğiz. Öldükten sonra Allahu Teala'nın huzuruna vardığımızda efendim ne olacak? Oradaki Rahim ismi tecelli edecek. Yani bağışlayan, merhamet eden kime? Kafire yok, acıma yok. Kafirler o zaman diyecek ki ya Rabbi biz biliyorduk, inkar ettik, tövbe, bizi geri gönder ya. Bizi geri gönder. Vallahi iman edeceğiz. Şu İslam'a gireceğiz. Ya şu Müslümanlardan daha gayretli olacağız. Hayır, iş bitti. Yeriniz cehennem. Atın bunları cehenneme. Ebedi olarak cehennemde kalacak kafirler. O yüzden Rahim isminde Allahu Teala orada günahkar Müslümanlara, günahkar Müslümanlara Rahim ismi tecellisi orada değerli büyüğüm. Rahim ismi tecellisi orada. Orada ne yapıyor Allahu Teala? Cehenneme sokuyor ya mesela. Ben mesela rızasını daim eylesin ama Cehenneme girdik.
Rabbim hepimize
Rabbim muhafaza eylesin. Çünkü garantimiz yok. Kimimiz cehennemden kurtuluşa, kimimizin cehenneme gireceğine garantisi yok. Girdik ama Allah orada ne yapıyor? Rahim ismi. Bağışlayan, diyor ki Allah, benim Rahim ismi tecellim ben dünyada Müslümanlara, müminlere bildirdim. İşte burada geçerlidir. Kimilerine şefaat, peygamberlere şefaat edecek. Kimilerine efendim bu hafız dediklerimiz, bu hafızlar, hafızlar Kur'an'ı öğrendiği zaman, yaşadığı zaman ailesinden rivayetler değişiktir ama on kişiye şefaat edecek ya. Allah'ın şefaat hakkı vardır. Allah istediğine şefaat hakkı verir. Herkes şefaat edemez ama Allah'ın istedikleri şefaat edebilir. Allah'ın istedikleri, sevdiği kullar şefaat edebilir. Rabbim inşallah o şefaate nail olanlardan eylesin. Rahman ve Rahim'i bu şekilde açıklayalım. Aslında uzun da kısa tutmak evladır. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Hamd alemlerin Rabbi, şükür alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Ne demek bu hamd ve şükür? Bakınız, bir insan size bir ikram eder, bir güzellik yapar. Ona ne yaparsın? Teşekkür edersin. Ya ona şey yapmazsın, şükredersin, teşekkür edersin. Ama buradaki ayrıntıya bakın. Hamd yani tesbih, efendim Allahu Teala'ya ilticamız, zikrimiz sadece ona ait. Bir kişi mesela amcam sen bana güzel bir iyilik yaptın, ben sana gelip sana hamd olsun desem ne olur? Alimler diyor ki bir insana hamd olsun derseniz bunu bilerek ya da bilmeyerek değil, hemen şehadet getirin. Çünkü İslam dininin dışına çıktınız. Belli başlı zamanlarda bizim dilimizde dolanan belli başlı meseleler var. Belli başlı sözler var. Bu insanı hafizan Allah dinden çıkartıyor. Değerli kardeşlerim, değerli Müslümanlar, değerli büyüklerim. O yüzden bunlardan uzak durmamız gerekiyor. Bir insana teşekkür ederiz ama bir insana hamd edemeyiz. Ya sana hamd olsun hafizan Allah, ne güzel bunu bana ikram ettin diyemeyiz. Ama Rabbimize ne deriz? Ya Rabbi sana hamd olsun, şükürler olsun. Ama amcamız bana bir şey ikram etti. Amcam, hacı amcam teşekkür ederim. İnsana teşekkür, Allah'a hamd, Allah'a zikir. İşte burada ayrıntı oluşuyor. Devamında Elhamdülillahi Rabbil Alemin, Errahmanirrahim. Evet, Allah hem Besmele'de hem de burada ismi tecellisini tekrar ediyor burada. Errahmanirrahim. Devamını Maliki Yevmiddin. Din gününün sahibi. Bütün her şeyin maliki. Bütün her şeyin maliki. Dünyada ne varsa insan, cin, efendim melek, hayvan, hayvanat, yediğimiz her şeyin, bütün rızkların maliki. İyyâke na'budu. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Evet. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Bunu hepimizi vurması gereken keskin ayettir. Şunu aktarmak istiyorum. Hani dedik ya Fatiha suresi bir e, Kur'an'ın anası. Yani Fatiha suresini bir kale olarak düşünelim. O kale baştır değil mi? Baş. O kalenin girmek için kilitlerimiz var. Yedi tane kapı var. Yedi tane kilidimiz var. Ne yapıyoruz? Her bir ayette o kilidi açıyoruz. Her bir ayette. Hamd'la o kilidi açıyoruz. Rahman ve Rahim'le o kilidi açıyoruz. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn dediğimiz zaman Neredeyse o kilit açılacak. Çünkü Rabbimiz buyuruyor ki Fatiha suresindeki üç ayet bana üç ayette kullarıma münhasıldır. O üç ayet Elhamdülillahi Rabbil Alemin, Errahmanirrahim, Maliki Yevmiddin. Bunlar kime ait? Allah'a ait. Rahman ve Rahim olan kim? Allah. Efendim hamd kime ait? Allah'a. Maliki Yevmiddin, din günün sahibi kim? Allah, insan değil. Bunlar bana ait. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn'e geldiğimiz zaman Rabbimiz buyuruyor ki işte burada kulumla ben irtibata geçiyorum. Kulum diyor ki ya Rabbi yalnız sana ibadet eder, yalnız senden yardım dileriz. Yalnız senden yardım dileriz. İşte burada Allah'la konuşuyoruz. Biz namazımızda, Kur'an'ımızda Rabbimizle konuşuyoruz ve ondan istiyoruz. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in diyoruz. İşte Rabbimiz ama burada diyor ki ey kulum benden istiyorsan başka şeye tenezzül etme. Bu zamanda neyiz değerli büyüklerim, Müslümanlar? Bakınız Kur'an e, bu ifadeyi tağut diye ifade ediyor. Tağut. Tağut ne demek? Tapınmak, tapan. Bu dünyada Allahu Teala'ya şirk nasıl koşabiliriz? Paraya tapan, makama tapan, mevkiye tapan, çocuğuna tapan, karısına tapan, şuna tapan, buna tapan. Allah'a ortak koşuyoruz. Nasıl mı ortak koşuyoruz? Allah'tan daha çok seversek ortak koşarız. Parayı Allah'tan daha çok seversek, Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor. Peygamberden girelim işe. Ne dedi? Ey Ömer beni ne kadar seviyorsun? Radiyallahu anh. Ya Resulallah seni her şeyden çok seviyorum ama kendimden çok sevemiyorum. Geçen de anlatmıştık. Ya Ömer olmadı. Başka bir gün tekrar soruyor ne kadar seviyorsun? Aynı cevap. Başka bir gün yine sorunca Hazreti Ömer Efendimiz mevzuyu anlıyor. Diyor ki ha ben Resulullah'ı da ben kendimden de çok sevmem lazım. Diyor ki ya Resulallah vallahi seni şimdi kendimden de daha çok seviyorum. Ya biz Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ı kendimizden çok sevmemiz gerekiyor. Allah'ı ne kadar çok sevmemiz gerekiyor düşünmek lazım. <clears throat> Rabbimiz bizi o kadar seviyor ki şu cumaya eriştirdi. O kadar çok seviyor ki Allah namaz kılmayı, Allah Kur'an okumayı, Allah ibadet etmeyi kuluna nasip eder. Nasipli kullar bu cumayı kılar ha. Nasipsiz bir kul cuma kılamaz. O kişinin nasibi yoksa evet kalbi kararmıştır ama o kişinin nasibi yoksa cumayı kılamaz. Allah'ın nasip ettiği kişiler cumayı kılar. Allah'ın nasip ettiği kişiler buradan aktardıklarımızı dinler. Allah'ın nasip ettiği kişiler cemaatte namazı kılar. Ama Allah nasip eder ama kul da irade sahibidir, akıl sahibidir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki, Ayşe validemiz diyor ki akıl önemli mi ya Resulallah? Evet önemli, hem bu dünyada hem diğer tarafta. Hazreti Ömer Efendimiz ne diyor? Ee, Hazreti Ömer Efendimiz Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a soruyor. Ya Resulallah kabre vardığımızda aklımız yerimizde olacak mı? Yani gelen sualleri akledebilecek miyiz? Evet ey Ömer. Şu anda beni nasıl dinliyorsan kabirde de öyle. Aynı şekilde melekler geldi mi aklın yerinde olacak. Ama kimler cevap veremeyecek? Orada sarhoş olanlar. Sarhoş kimdir? Allahu Teala'ya karşı günah işlemiş, ibadetlerini yapmamış, gevşeklik göstermiş. Orada da Allah ona yardım etmiyor. Ama Müslüman bir kişiye, günahlarından tövbe eden bir kişiye, tövbe istiğfar eden bir kişiye Allah orada yardım ediyor.
Aklını kullanıyor. Mer rabbuke ve dinike ve nebinike ve rasulike ve kitabike. Bu sorulara hakkıyla cevap veriyor. Kabir azabı haktır. Allahu Teala ayet-i cellelerinde buyuruyor. Firavun'a diyor, Firavun'a öyle kıyamet kopana değil. Firavun'a o dehşetli zaman gelene kadar Firavun ve ailesi şu anda azaptadır. Ayet. O zaman gelince, o vakit gelince daha da azap olacaklar. Bu zamanda kabiri inkar eden, efendim şefaati inkar eden böyle kişilere bakmamak lazımdır. Böyle kişilere aldanmamak lazımdır. Rabbimiz Kur'an-ı Azimüşşan'da buyuruyor. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam sünnet-i seniyesinde buyuruyor. Ne diyor sünnet-i seniyesinde? Kabir azabının efendim şu dil kabir azabına düçar olur. Bir de ne diyor? E, sidik sıçraması. Yani yaptığımız küçük abdestten ayakta yapıyoruz ya mesela. O beden, pa, şeyi sıçradı, paltona sıçradı, bedenimize sıçradı. Necis oldu. Temizlemedik, namazı kıldık. O kabir azabına sebeptir diyor. Bunlardan sakınalım inşallah. Devamında İhdina sıratal müstakim, bizi doğru yola ilet. Bizi ihdina sıratal müstakim, bizi doğru yola ilet. Doğru istikamete ilet. Mümin mutedil olmalı. Yani istikamet orta halli olmalı. Ne çok aşırı gidecek, ne çok gevşek gidecek. Orta yoldan gidecek. Orta yoldan giden mümin nedir? Orta yoldan giden mümin. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'a soruyorlar. Ya Resulallah ben e, Ramazan ayında oruç tutmak istiyorum.
Zamanlarda da oruç
Namaz kılıyorum. Beş vakit namazı cemaatle kılıyorum ama diğer namazları da e, kılmak istiyorum. Her gün namaz kılmak istiyorum. Her gün oruç tutmak istiyorum. Her gün zekat vermek istiyorum. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam ne diyor? Sallallahu teala aleyhi ve sellem. Diyor ki ben diyor Ramazan ayında oruç tutarım. Bazen de oruç tutmam. E, namazı, farz namazları eda ederim. Bazen nafile kılarım, bazen kılmam. Gerektiğinde bazen zekat veririm, sadaka veririm, zekat veririm. Gerektiğinde elimde olmasa veremem. Yani mümin bu hal üzere olacak. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki benden neyi gördüyseniz öyle hareket edin. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam beş vakitin namaz, yanında efendim nafile ibadet kılmış mı? Kılmış. Teheccüd namazına özen göstermiş mi? Göstermiş. Evet, bunları kılsak sevap. Ama bunun yanında efendim daha da ayrıntıya giderek çok fazla aşırı derecede kendimizi yıpratmaya, müminlik seviyenin üst boyutuna çıkmaya çalışmamak lazım. Orta yola gideceğiz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bizlere bunu buyuruyor. Ramazan ayında oruç tut diyor. Ama Ramazan'ın dışında da tutmak isteyen tutabilir ama çok fazla aşırı bedenine yüklenme diyor. Çünkü Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam diyor ki iki nimet vardır. İnsanlar bunun kıymetini bilmez. Birincisi sağlık, ikincisi boş vakit. Sağlığımızın kıymetini biliyor muyuz? Biliyoruz. Niye maske takıyoruz? Ben şu anda hakkınızı helal edin takmıyorum ama zaruret durumu. Ee, inşallah nasip olursa birazdan takacağım. Ve sağlık, maske takıyoruz. Bir ikincisi nedir? Boş vakit. Vakitlerimize ne yapıyoruz abi? Çalışıyoruz. Ezan okunduğunda ne yapıyoruz? Yine çalışıyoruz. İşte bu boş vakti değerlendirmek değil. Allahu Teala diyor ki çalışın, çalışın. Çalışmak ibadettir. Çalışmak ibadettir ama bunun yanında nasıl ibadettir? İbadetlerini yaparsan ibadettir. Bir kişi çalışıyor, alın terini kazanıyor. Elhamdülillah. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam öyle buyuruyor. Sad bin Ebi Vakkas geliyor, eli nasırlı. Eli nasır, nasır tutmuş.
Diyor ki eğer diyor Allah'ın hakiki manada rızık talep ettiğini görmek isteyen kişi varsa sağda baksın. Eli nasır tutmuş. Ama Sa'd bin Ebi Vakkas cennetle müjdelenmiş. İbadetlerini kaçırmayan, bizler gibi değil, benim gibi değil ki efendim gevşeklik göstersin. Böyle bir Müslüman değil. Sahabe Efendimiz ibadetlerini yapmış ama ibadetin yanında çalışmış. Dünya içinde çalışmış. Allah-u Teala, Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam ona demiş mi ki ey Sa'd neden kendini yıpratmışsın? Hayır. Niye? Hem Allah'a olan görevini yapmış hem dünyaya olan görevini yapmış. O yüzden Rabbim bu istikametten ayırmasın. Sıratallezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâllin amin. Bu son ayettir. Bunu söyleyip kapatacağım. Sıratallezîne en'amte aleyhim. Ya Rabbi kendilerine nimet verdiğin kimselerin yoluna ilet. Kendilerine nimet verdiğin o salih insanların, o hakiki, hakiki manada ibadet yolunu gözeten kimselerin yoluna bizleri ilet diye dua ediyoruz namazda.
Da senin
Gayril mağdubi aleyhim veleddâllin amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Burada da Rabbimiz ne buyuruyor? Rabbimize ne buyuruyoruz? Kur'an'da Allah buyuruyor. Bizler de okuyoruz. Diyoruz ki kendilerini delalete uğrattın, kendilerini hüsrana uğrattın, kendilerini ziyana uğrattın insanların yoluna iletme. Delalette olan kim? Kafirler. Delalette olan kim? İnkar edenler. Hangi birimiz, hangi birimiz Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ı inkar edebiliriz? Hangi birimiz melekleri inkar edebiliriz? Kitaplardan birini inkar edebiliriz? Tevrat yok desek, Tevrat diye bir kitap yok desek ne olur? Dinden çıkar insan hafizan Allah. Çünkü Tevrat diye bir kitap vardı. Ama tahrif oldu. Allahu Teala innet dine indallahil İslam dediği zaman, İslam dini geldiği zaman, hak din geldiği zaman, Kur'an geldiği zaman yirmi üç senede Kur'an tamamlandı ve yirmi üç sene Peygamber Aleyhisselatü Vesselam tebliğ etti. Ama insanlar inanmadı. Ayet geldi. Ey Resulüm sen anlatıyorsun insanlar inanmıyor diye kendini yıpratıyorsun. Yıpratma, sen tebliğ et. Hidayet veren Allah'tır. Kendi amcası inanmadı. Ya bakınız Ebu Talip. Ebu Talib'i bilirsiniz da. Ebu Talib bilirsiniz. Yani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ölene kadar ona bağlı kalmış, ona inanmamış, bağlı kalmış ama onu daima korumuş. Müşrikler Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı öldürmeye kalkmış, onu atmaya kalkmış, Ebu Talip himaye etmiş. Ama ölürken kafir olarak öldü. Ebu Leheb, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir dağa çıktığında ey insanlar, ey, ey insanlar, ey insan, ya eyyühennas, ey insanlar, bana nasıl biliriz, beni nasıl bilirsiniz, bana inanır mısınız? Tabii ki inanırız. Sen el eminsin, sen güvenilirsin, sen e, yani senden başka bu civarda, bu beldede, bu şehirde senden başka emin olan bir başka kimseyi tanımayız. Şu arkadan savaş için ordu geliyor desem bana inanır mısınız? İnanırız. İnanırız. Askerlerimizi de hazırlarız. Diyor ki ben size inanın ki ben size Allah'ın gönderdiği bir peygamberim. Muhammedur Resulullah. Ve ilk taşlayan kim oluyor? Amcası Ebu Leheb.
O yüzden Rabbim hidayet nasip eylesin, istikametten ayırmasın. İbadetlerimizde gevşeklik olabilir ama bizler dua edelim. Bu Fatiha suresini dualarımıza katalım. Ya Rabbi bizleri sırat-ı müstakimde eyle, e, sırat-ı lezîne en'amte aleyhim, nimet verdiğin kimselerin arasına dahil eyle. Azanların, delalete uyanların yolundan da bizleri muhafaza eyle diye dua edelim.